Burası İran'ın Fars eyaleti. Belli aralıkla kurulan çadırlarda Kaşkaylar yaşıyor. İran içinde nüfusları tam bilinmese de 4 ile 4,5 milyon arasında olduğu tahmin ediliyor. Göçebe hayatı onlara atalarından kalan en büyük miras. 5 kilometrelik alanda belli aralıklarla 200'e yakın çadır var. Yaz aylarında Firuzabad ve Şiraz bölgesine kurulan çadırlar sonbahara toplanarak Lar şehrine doğru yola koyuluyor. Ne zaman göç yapacakları, çadırlarını nereye kuracakları devlet tarafından belirleniyor. 10 yıl öncesine kadar kendi kendilerine yetebilen ve göçebe yaşayan Kaşkayların büyük bir bölümü şehirlere ve köylere göç etmiş. Şehir yaşamında tutunmak için çaba gösterseler de tek yapabildikleri tarlalarda işçi olarak çalışmak. Hedayetullah Kuvani ve eşi Mehin Hoceste çadırlarını çok daha yükseğe kurmuşlar. Çocukları okumak için Tahran'a gitmiş ve oraya yerleşmişler. Yılda bir kez ziyarete geliyorlar. Çocukların ısrarlarına rağmen onlar ataları gibi yaşamaktan vazgeçmiyor.